Var var.
Güzel.
Küçük bir şey mi? Geliyor bir şey ama. Oo, iyi iyi.
Güzel güzel ya.
Hoca.
Allah.
Alabileceğiz mi? Fileyi al istersen arabadan.
<laughs> Alırız ya. Of. <laughs>
Oo, iyi iyi.
Güzel güzel ya.
Hoca. Bunu alabileceğiz mi?
Allah.
Fileyi al istersen arabadan.
<laughs> Alırız ya. Of.
Allah!
<laughs> Benimki tıngırdayan değil miydi acaba?
Sen fileyi getirecek misin?
Ha, alırsın ya. Alırsın. Getireyim fileyi.
Getir de sen alırken çekeyim. Ya da alayım mı böyle ya? Bir şey olmaz ya. Ne filesi ya.
Bak, baksana neye kapattırdın ya?
Ah. Evet arkadaşlar. Siftahı yaptık. Güzel bir
Neyi almış? Ağzının içine bakalım.
balık. Güzel bir balık. Siftahı yaptık. Güzel bir
Neyi almış?
balık.
Ağzının içine bakalım.
Güzel bir balık. Mustafa hocam. Hadi siftahı yaptık bakalım.
Bereket. Neyi almış hocam? İçine bak. Ağzına bir göster. Neyi almış?
Abi fare kuyruk. Berkley'in. Evet arkadaşlar. Berkley'in fare kuyruk. Pense. Şey geçsene, makas mı? Pense bir şey vardı. Mustafa hocam. Hadi siftahı yaptık bakalım.
Bereket. Neyi almış hocam? İçine bak. Ağzına bir göster. Neyi almış?
Abi fare kuyruk. Berkley'in. Evet arkadaşlar. Berkley'in fare kuyruk. Pense. Şey geçsene, makas mı? Pense bir şey vardı. Nasıl çıkacağız ona?
Nasip olmadı. Hiç.
Şama şans arkadaş hiç yok ya.
Evet, göster istersen şeyi. Evet arkadaşlar. Yemimiz bu.
<laughs> Yem de çıkmak üzereymiş biliyor musun?
Evet, taktık. Devam ediyoruz. Avımıza devam. Siftahı yaptık.